Merhaba sevgili Boğa burçları, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. İnşallah sağlıklısınızdır sevgili boğalar. on dokuz Nisan haftalık kahve falınız için ben buradayım. Her hafta olduğu gibi sizlerin huzurunuzdayım sevgili boğalar. Eğer şu an sizler de bu videoyu açtıysanız lütfen niyet edin sevgili boğalar. Evet, on dokuz Nisan yirmi üç otuz üç e, saatinden sonra Güneş Boğa burcuna geçecek ve Boğa burçları doğum günlerini kutlamaya başlayacaklar inşallah. Ben de bu arada doğum günlerinizi kutluyorum sevgili Boğa burçları. Evet, on dokuz Nisan yirmi üç otuz üçten sonra doğan arkadaşlarımızın güneşi Boğa. Evet sevgili boğalar, hazırsınız eğer fincanınızı sizler için kaldırıyorum. Niyetleriniz en kısa sürede gerçekleşsin inşallah. Dilekleriniz gerçekleşsin. Üç dileğin var senin. Sevgili boğa, üç tane dileğin var. Üçüncü dileğin, içinden geçirdiğin üçüncü dileğin çok hızlı gerçekleşiyor. Hızlı gerçekleşecek, sen bile şaşıracaksın sevgili Boğa burcu. Evet, bugün dilek dilemeyi unutmayalım. Sevgili boğalar. Evet. Bir sıkıntıyı bertaraf edeceksin. Daha öncesinden hissedeceksin. Bir sıkıntının önüne geçeceksin. Bir kötülüğün önüne geçeceksin sevgili boğa. Yılan arkana almışsın çünkü. Önünde duramayacak. O gizli düşmanın kimse o senin önünde duramıyor. O tamamen arkanda artık. Sen bir şeyleri daha önceden fark edip önlemini alıyorsun. Kendini korumaya alıyorsun. Vagon çıkmış sevgili boğa. Çok güzel bir gelecek. İyi bir gelecek sizinle olacak inşallah. Uçak var. Beklenmedik bir yolculuğunuz olacak. Arada kalmışsın sen. Neden arada kaldın? Ya da niçin böyle bir duruma düştün? Böyle biraz düşünceli çıkmışsın. Bir tayin işin var sevgili boğa. Tayin olayın var. İşinle ailen arasında kalmışsın sen.
Yani birini tercih etmek durumunda kalabilirsin. Ama herkesin gönlünü alıp gideceksin. Dengeleyeceksin. Kimseye de kırgın olmayacaksın giderken de. Kalbin rahat gideceksin. Bir el çıkmış üzerinde. Bir baskı var. Baskı kurulmaya çalışılacak. Bu hafta senin üzerinde. Lütfen dikkat sevgili boğa. Sen bunu çok iyi hissedeceksin zaten. O kadar hissedeceksin ki bu baskıdan kurtulmak için bir imza atacaksın. Bu iş ortamı. İş ortamında böyle bir baskı var üzerinde. Bu baskıyı bertaraf edeceksin. Bir imza olayın olacak. Bu imzadan sonra da oradan uzaklaşıyorsun. O baskı yapan kişilerden, baskıcı ortamdan uzaklaşıyorsun. Daha güzel bir yerdesin. Daha rahat, daha huzurlu, daha mutlu bir yer. Refah içerisindesin. Ama rakiplerin var, dikkat et, yarasa var. Yani bu sözleşmeyi imzalamak isteyen rakiplerin var. Dikkatli ol. Senden önce davranabilecek insanlar olabilir. Senin önüne geçmeye çalışan insanlar olabilir. Telefon var ama bir telefon haberi mi bekliyorsun uzaktan, uzak bir ülkeden sevgili boğa? Bu beklediğin haberle ilgili biraz sorunlar var. Bu telefon biraz gecikecek. Ee, henüz sana ulaşamıyor. Önünde engeller var. Ya da beklediğin gibi olmayabilir gelse de bu haber. Birazcık gözyaşım var. Yaşlı bir kadının adamın arkanı dönmüşsün sevgili boğa. Bu senin ailenden biri. Kim bilmiyorum ama arkanı dönmüşsün onlarla. Bir kırgınlığın mı var? Onlara karşı tamamen değişmişsin sen. Daha önceden öyle değilmişsin ama şu an artık çok değişik davranıyorsun. Konuşmalarınla, hareketlerinle, davranışlarınla onlar da bunun farkındalar. Biraz üzülüyorlar. Ama sen böyle bir e, karar almışsın ve dönmeyi de düşünmüyorsun bu kararından. Bir mağara gibi bir yer çıkmış ama bu mağaraya giriyorsun sevgili Boğa burcu ama lütfen dikkat et. Ya bilmediğiniz bir yola ya da sonu görmediğiniz bir yere ya da tanımadığınız insanlarla buluşmayın sevgili boğalar. Böyle bir tehlike var çünkü.
Ya mal ya para kaybedebilirsiniz. Ya bir alışveriş yapıyorsunuz. Bilmediğiniz bir yer çünkü. Bilmediğiniz kimseler, tanımadığınız insanlar var çevrenizde. Ya bir mal alışverişi ya da bir para alışverişi var. Bunlarla ilgili sıkıntılar ve sorunlar çıkabilir. yirmi dört rakım çıkmış sevgili boğalar. Çok güzel bir yonca çıkmış altında. Çok büyük bir şansınız var yirmi dördünde. İyi değerlendirin. Refah ve mutluluk sağlayacak bir şans sizin için. Bir okul çıkmış. Okulla ilgili bir düşünceniz mi var? Bir niyetiniz mi var? Sevgili Boğa burcu ya da okulla ilgili olan kim? Bu kişi ya okulu bırakmış, eğitimini yarım bırakmış, geri dönmeyi düşünüyor, eğitimini tekrar başlamak istiyor, bir türlü başlayamıyor. Tekrar okul yoluna geri dönüş var bu kişide. Okul yoluna dönüyor. Okula geri dönüyor. Bir belge eksik sadece. O belgeyi tamamlayacak ve okulla ilgili kayıt işlemlerini ya yenileyecek ya da bir görüşme sağlanacak. Tekrar okuluyla ilgili bir bağlantıya geçebilir. Çünkü bununla ilgili bir başarısı var. Saatinizle ilgili probleminiz var sevgili boğa. Define çıkmış ama merak etmeyin. Eski sağlığınıza kavuşacaksınız inşallah. Hayallerim var sevgili boğa. Ee, tabii bazen gerçekleşmeyecek hayaller de kuruyorsun. Değirmen var yanında çünkü. Hayallerin peşinden koştu, koşuyorsun. Bazen gerçeklikten ayrılmaman gerekiyor. Kopmaman gerekiyor. Uzak bir yerde seni bekleyen bir fırsat var. Çok büyük bir fırsat. İnşallah bu fırsatı göreceksin ya da o fırsat seni bulacak, bir şekilde bir araya geleceksiniz. Bu işle ilgili bir fırsat olabilir sevgili Boğa burcu. Tilki çıkmış ama yasal konularda da lütfen dikkatli olun sevgili boğalar. Böyle bir uyarı var falınızda. Merak ettiğin ne sevgili boğa? Böyle tıpa çıkmış. Merak ettiğin bir konu var ya da merak ettiğin bir olay ya da kişi var.
Bunu çözmeye çalışacaksın. Biraz onunlarla ilgileneceksin bu hafta. Merakını gidermek için. Ne adım atarsan at şansın yüksek sevgili Boğa Burcu. Güzel, şanslı bir hafta senin için. Bir dede çıkmış ama. Bir aile büyüğünüz mü? Sizi ziyarete gelebilir. Sizi ziyaret edebilir. Bu yaşlı beyefendi. Yaşadığın ilişki seni çok yıpratmış. Burada biraz gözyaşın var sevgili boğa. Oldukça düşünceli çıkmışsın. Niyetin ilişkinle mi alakalı? İlişkinle ilgili mi bir niyet tuttun? Çok romantiksin, hayalperestsin. Çok romantik bir ilişkiymiş aslında baş, başlarında ama biraz acı çekmişsin. Deniz kızına benzer çıkmış ama tabağınızda. Yani çok duygusal, çok romantik olduğunuz için biraz acı çekmenizin nedeni bu ilişkinizde bu. Yani biraz hayallere kapılmışsınız. Umutlanmışsınız, düzelir diye düşünmüşsünüz ama bu ilişki sizi oldukça yıpratmış. Sizin için bir ihtar aslında. Bu bir uyarı. Daha e, fazla yıpratıcı olabilir. Bu hayatınızdaki kişi sizi yıpratabilir. Eğer sadece ben diyebilirseniz, kendinizi düşünebilirseniz sevgili boğalar, o zaman daha mutlu olacaksınız. Kendinizi düşünerek hareket ederseniz ilişkinizde. Kendinizi düşünme zamanı gelmiş artık sizin için. Bir de ay çıkmış. Bu kariyer anlamında yüksek biri. Bu beyefendi ya da hanımefendi bir kötülük yapabilir size sevgili boğalar, dikkat.
Bir de zambak çıkmış ama size söz verilmiş, sözünde durmayan bir arkadaşınız mı vardı? Sözünü yerine getirmeyen. O arkadaşınız sözünü yerine getirebilir sevgili Boğa Burcu. Evet sevgili boğalar, inşallah beğenmişsinizdir falınızı. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilir, yorum bırakabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram'dan beni takip edebilir, YouTube'dan katıl butonuyla da kanalıma üye olabilirsiniz. Herkesi çok öpüyorum. Tekrar doğum günlerinizi kutluyorum sevgili boğalar. İyi ki varsınız, iyi ki doğdunuz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.